Selamlar. Anthony Joshua Tyson Fury maçının asıl adamı, asıl başrolü kim? Yani daha çok bilet sattıracak olan, gelirden daha çok pay alması gereken sporcu hangisi? Bu sorunun cevabını Boxing News bir haber yaparak aramış. İki tane eski, eski boksöre, bir tane promotöre ve bir boks yorumcusuna bu soruyu sormuşlar ve değişik cevaplar almışlar. Bu haberi sizin için derledik. Bunu sizden paylaşmak istiyorum. Öncelikle Richard Paxson isimli bir promotör ve menajere sormuşlar. E, demişler ki Anthony Joshua Tyson Fury maçının başrolü, asıl adamı kim? Şöyle bir cevap almışlar. Joshua ve Fury arasındaki bir maçta asıl adam diye bir şey diyemem. Eğer olacaksa bana göre yüzde elli yüzde elli olmalı. İkisinin de çok büyük miktarda bu maçtan para yapabilmesi için birbirlerine ihtiyaçları var. Yani beraber olurlarsa ancak büyük bir, çok çok büyük bir gelir elde edebilirler. İki tarafın da birbirinden daha çok gelir bekleyeceğini sanmıyorum demiş. Ardından eski bir Britanya boks şampiyonu olan Paul Edwards'a aynı soruyu yöneltmişler ve şöyle bir cevap almışlar. Zor bir soru. Ben Anthony Joshua derim demiş Paul Edwards. Fury de ne kadar iyi de olsa asıl adam A J bence demiş. Başrol olan o. Çünkü Wembley Stadyumunda yaptığı maçlarda tamamen biletleri satıldı. Yani sold out diyorlar ya, tamamen biletin tükenme durumu. Bu maçta tamamen biletler satıldı. A J çok büyük bir isim. Özellikle olimpiyat altını kazandıktan sonra Anthony Joshua her evde tanınan bir haline geldi. En çok tanınan A J, bu yüzden maçın asıl adamı ben A J derim demiş. Ardından Tony Jeffries isimli bir e, olimpiyat madalya sahibine sormuşlar. Bu sporcu iki bin sekiz yılında bronz madalya almış o olimpiyatlarda. Sonra profesyonel boks kariyerine başlamış. İyi gidiyormuş. Daha başlarında ciddi bir el sakatlığı geçirip bırakmak zorunda kalmış. O da böyle cevap vermiş. Zor bir soru. Teknik olarak Joshua tamamen dolu stadyumlarda maç yapıyor. Fury ise yenilgisiz bir dövüşçü. Ben de yüzde elli yüzde elli derim demiş. Tony Jeffries de kararsız. Ardından bir boks yorumcusu olan Declan Taylor'a aynı soruyu yöneltmişler ve şöyle bir cevap almışlar. İki tarafında maçın asıl adamı olması için ikna edici yönleri var. Joshua'nın daha çok kemeri var ve reklam değeri daha yüksek. Yani e, reklamlarından daha çok para kazanılabiliyor demiş. Fury ise linear statüsünde, linear şampiyon. E, hani bildiğiniz gibi linear champion diye bir e, ünvan var. Son şampiyonu yenene linear champion, yani son şampiyonu yenip şampiyonluğu aldı deniyor. E, Tony, e, Tyson Fury de şu an bu durumda. En son e, Vladimir Klitschko'yu yenmişti biliyorsunuz. Ondan almıştı bu ünvanı. E, onu söylemiş. E, Fury linear statüsünde demiş ve E S P N ile muazzam bir anlaşma yaptı demiş. Bildiğiniz gibi Tyson Fury E S P N kanalıyla seksen milyon poundluk bir anlaşma yapmıştı geçenlerde. Ve Declan Taylor şöyle eklemiş. Kısacası hani böyle soruları bırakalım da artık iki tarafta birbirlerinin yumruklasını izleyelim demiş.
Böyle cevaplar almışlar bu sorudan. Güzel bir röportaj olmuş. Bana kalırsa da ikisi de şampiyon. İkisi de boksun şu an ağır sikletin en büyük yıldızları. Joshua'da daha çok kemer var. Ama Fury'de de daha prestijli olan, ne kadar eskisi kadar olmasa da hala daha prestijli olan W B C, o yeşil kemerin Muhammed Ali'nin, Tyson Fury'nin, Floyd Mayweather'ın kemerine sahip Fury. Ee, özellikle Fury Wilder'ı yendikten sonra şu anda kariyerin tamamen zirvesine çıktı. E, Joshua e, tamamen dolu stadyumlarda, dolu futbol stadyumlarında altmış bin seksen bin kişi önünde dövüşüyor. Yani şu anda boksun ağır siklette en büyük iki süperstarın maçı olacak. Bence de yüzde elli yüzde elli derim ben. Yani asıl adamı bence ikisi de asıl adamı maçın. Bu da değişik bir haber olmuş. Bunun gibi haberler çıkmaya devam ediyor. Maç yaklaşık, ma- maçın tam olarak tarihi belli olup yaklaşmaya başladıkça da maçın market değerini arttırmak için daha çok böyle maçı kızıştıracak haberler de çıkacaktır. Bunları da size aktarıyor olacağız. Yeni haberler çıktıkça tekrar karşınıza çıkacağız. Görüşmek üzere.